Bu içeriğimizde Temu'dan almış olduğumuz birbirinden ilginç ürünlerle yine karşınızdayım.
Neler var?
Neler yok ki? Kenar boya fırçasından diş temizleme aparatına, kalem tipi multimetreden kadın kemerine kadar epey geniş bir yelpazede ürünlerimiz var. Ürünleri aldığım fiyatı K D V'si ile birlikte bir kenara yazacağım. Diğer tarafa ise Türkiye'deki fiyatını yazacağım. Böylelikle fiyatları da kıyaslamış olacağız. Hadi başlayalım. Bir şey açıyorum ama ne açtığımı bilmiyorum. Mutfak lavabo düzenleyicisi. Yani plastik olmasaymış çok daha güzel olurmuş ama bildiğiniz sıradan bir plastik. Ama işe yarar mı deseniz yarar. Şık mı? Şık. Ama kalitesine baktığınızda bildiğiniz plastik yani. Şöyle göstereyim. <laughs> Fotoğraflarda çok daha gerçekçi, çok daha güzel duruyordu. Ha, plastik olduğunu biliyordum zaten ama bir de üstüne üstlük şurası kırılmış. Bunun fiyatı yaklaşık iki yüz liraymış. Ya şu ürüne göre iki yüz lira çok pahalı gerçekten. İşin daha da ilginci aynı ürünü Amazon'da bulmuşum. O da yedi yüz elli lira diyor. Ya metaline tamam değer de bu plastik bu kadar dandik bir şeye imkanı yok, değmez. Geçtik. üç adet kadın kemeri. Hmm, bakalım. Ben deri olacağını beklemiyorum da imitasyon. Aynen öyle. Çok sert değil yani yumuşak bir derisi var. Yok. Çok çabuk bir şekilde ölür. Çünkü şöyle kırdığımda bile şuralarda kabarcıklar oluştu. Fazla dayanıklı değil yani. Mevsimlik diyelim artık. Hani bir mevsim kullan, diğer mevsimde çöpe at. Şöyle üç farklı tokası var. Siyah, kahverengi ve beyaz şeklinde. Ben bunu yüz elli liraya almışım. Yani bir tanesi elli liraya denk geliyor. Değer mi? Yani değer bence elli lira hiç, elli liraya. Ancak birebir aynısını Türkiye'de bulamadım. Muadillerini buldum. O da Amazon'daydı ve sekiz yüz bin lira bandındaydı. Hani gerçekleri mi deseniz o da gerçekleri değil. Amazon'daki çok daha pahalı. O yüzden bence gayet güzel bir alışveriş oldu. Geçtik. Şurada üç katlı sebze meyve kurutucusu var. Bu adı üstünde sebze ve meyveleri kurutmaya çalıştığınızda hani balkonunuzda olur ya da bir yere serdiğinizde sinekti, haşereydi gelir şöyle güzelce bir tadına bakar. Bu onu engelliyor. Woo! Wow, bu ne ya? <laughs> Bayağı da büyükmüş. Hey oradakiler, beni görüyor musunuz? <laughs> Bu kadar büyük olacağını beklemiyordum ben. Yani üç katlı diyor. Evet üç katlı ama bayağı geniş. Şurada şöyle bir askı yeri var. Şu şekilde kilitlenebiliyor da. Güzel ya. Düşünülmüş yani üstünde. Şurada fermuar yerleri var. Bunu buradan açıp bu şekilde içine koyabiliyorsunuz. Yani bu kadar büyük olacağını beklemiyordum.
Bence gayet güzel bir ürün. Fiyatına bakalım. Ucuz da değilmiş ha. Vergiler dahil beş yüz on lira. Türkiye'deki fiyatı ne? Vergiler dahil yedi yüz seksen beş lira. Yani Türkiye'ye göre yine ucuz almışız, iyi mi? Geçtik. Bunu çok merak ediyorum. Araba yıkama tabancası. Ama herhangi bir pil, şarj muhabbeti yok bunda. Şöyle iki parçayı birleştiriyorsunuz. Bu alt tarafı hortuma bağlıyorsunuz. Uç tarafında ise nozulu var. Bunu çevirerek istediğiniz basıncı buradan elde edebiliyorsunuz. Yani isterseniz benzin istasyonlarındaki gibi suyu böyle dağıtarak püskürtebilirsiniz. İsterseniz bu ayarı kısarsanız da daha böyle derli toplu ya da uzağa fışkırtma işlemini yapacaktır diye düşünüyorum. Aynı zamanda bunlarla çiçekli falan da sulayabilirsiniz. Ayarını kısıp şurada tetik var. Tetiğe bastığınız zaman su fışkırtıyor. Yani şimdi elinizdeki hortumla çiçeği sulamaya kalktığınız takdirde çiçeğin diplerine ya da çiçeğin kendisine zarar verebilirsiniz. Bununla ayarı genişleterek bence çok rahat bir şekilde sulanır. Geçmedik fiyatı. Temu'dan vergiler dahil yüz elli yedi liraya almışım. Aynı ürün N on birde iki yüz elli liraya da varmış ama. Geçtik. Aa. Şimdi dank etti. Hanım bunu çocuğun elektrikli diş fırçası için almıştı. Şimdi sağa sola bırakıyor, düşürüyor diye böyle bir şey aldı. Bunu alıyorsunuz. Çift taraflı bant ile yapıştırıyorsunuz. Ve bunun içinde böyle duruyor. Yani güzel, kullanışlı bir cihaz bence. Ufak tefek, pratik. Balonlarla gel ya. Hayatı kolaylaştıracak şeyler işte bunlar. Temu'dan elli altı liraya almışız. Para değil. Ama Türkiye'de yüz kırk iki lira. Ya elin Çinlisi ta okyanus ötesinden bu ürünleri bu fiyatlara gönderebiliyorken biz niye üç katına satıyoruz bunları? Neyse, çok fazla yorum yapmayayım. Geçtik. <laughs> Aynısından bir tane daha çıktı. İki tane vermiş hanım. Bitmedi. Bir kutumuz daha var. Haydi bakalım. Hava temizleyici için karbon ön filtre. Türkiye'de bu ebatları bulamadım. dört. dört tane göndermişler. Güzel. Ne işe yarayacak ki? Hava temizleyici cihaz için almıştım. dört adedinin fiyatı üç yüz on sekiz lira. Türkiye'de ise daha ufak ebatlısı üç yüz seksen lira. Aa, bu çok güzel ya. Benim çok hoşuma gitti. Önce bir ürünü söyleyelim de. Bu diş temizleme aparatı. Ben bu ürünü daha öncesinden de almıştım. Çok beğendim. İkinciyi aldım. İşe yarıyor mu derseniz evet, işe yarıyor. Diş üzerindeki tütün mamulleri ki sağlığa zararlı ve bol miktarda kahve tüketenlerin dişlerindeki lekeleri temizlemek için kullanılan bir malzeme. Diş doktoruna sorduğumda haliyle dişe haricen bir müdahaleyi uygun görmediklerini söylediler. Haklılar tabii ki, çünkü dişinize zarar verme ihtimali var. Ancak ben kendimi burada feda ettim ve denedim. Ucuz, zarar vermeyecek bir malzemeden yapılmış ama malzemenin ne olduğunu bilmiyorum. Hani dişlerinizi temizletmeye gidersiniz de ağzınızın içerisinde farklı bir ferahlık olur ya, böyle hani sanki dişleriniz sıfırdan yeni doğmuş gibi olur ya. Bununla temizlediğinizde de öyle bir ferahlık oluşuyor işin açıkçası dişinizde. Sürekli kullanacağınız bir şey değil zaten. Sadece leke oluştuğunda kullanıyorsunuz ama işe yarıyor mu derseniz kesinlikle yarıyor. Parasını hak ediyor. Parası derken ne kadar bir bakalım tabii ki. Ben bunu kırk sekiz liraya bulmuşum ancak Türkiye'de kargo dahil fiyatı yüz yetmiş beş lira. Yani bayağı bir yine kârdayız bu işten. Hmm.
Yani otuz çift şık sade gümüş metal küpe seti. Kendine mi aldın? He, sana aldım. Vallahi bunu hanım sipariş etmiş. Küçük bir şey. Hep topu şöyle otuz tane. Hepsinden ikişer ikişer var. Gerçekten şık olduğunu söyleyebilirim. Bayanlar için tamamlayıcı, olmazsa olmaz bir aksesuar küpe. Fiyatı yüz elli iki lira ancak Türkiye'de buna benzer bir şey bulamadım. Muhtemelen tek tek satıyorlardır. Böylelikle çok daha fazla para kazanıyorlardır bu işten <laughs> diye düşünüyorum. <laughs> Geçtik. altı parça şu şekilde altın renginde vida çıkarıcı aldım. Geçenlerde başıma geldi. Vidanın bir tanesi yalama olmuş. Allah'ım yarabbim, onu çıkartasıya canımız çıktı. Ben de biraz araştırdım. Bu tarz ürünler varmış. Dedim alayım, ufacık bir şey zaten, evin bir kenarında bulunsun. İhtiyaç halinde kullanırız. Sürekli zaten bu tarz şeylerle uğraşıyorum. Gri ve altın rengi seçenekleri vardı. Büyüklüklerine göre altı parça vida çıkarma seti var burada. Kutusuyla birlikte. Ben bunu yüz kırk altı liraya almışım. Aynı ürünü ise Amazon'da üç yüz kırk altı liraya. Hepsi burada da ise üç yüz yetmiş dört liraya buldum. Geçtik. Çakma Oral-B şarjlı diş fırçası başlığı. Nasıl bir giriş oldu ama. Piyasaya baktım, Oral-B'nin diş fırçalarının başlıkları gerçekten çok pahalı. Ama muadilleri var bu şekilde. İnternette her yerde satılıyor. Türkiye'de de var. Bakalım olacak mı? Vallahi cuk diye oturdu. Dört tane var bu kutunun içerisinde. Daha çokluları da vardı. Dörtlüsünü yüz liraya almışım. Türkiye'de de yüz liraya buldum. Kapaklarını ise yüz yetmiş liraya sattıklarını gördüm. Ama gerek yok. Bunun kutusunun içerisinde durduğu sürece herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. O yüzden aynı ürünü Türkiye'den yüz liraya da alabilirsiniz. Geçtik. Çek çek bitmiyor arkadaş. Şu çok ilginç geldi. Bunu ne zaman kullanırım inanın bilmiyorum. Ama çok hoşuma gitti. Bu silikon çekme ve sökme aparatı. Bunun kendisi de silikon. <laughs> Şu başlıkları şuraya takıyorsunuz. Hangi genişlikte silikon çekmek istiyorsanız bunu böyle silikonu çekiyorsunuz. Bu da sanırım düz ayak silikon sökme. Bu şekilde farklı beş tane başlığı var. Tamam, burayla silikon çektik. Bu tarafla ise şöyle silikonu sökebiliyorsunuz ya da kazıyabiliyorsunuz. Sökmeyi bilmiyorum ama şu çekme kısımları gayet işe yarar diye düşünüyorum. Vergili fiyatı Temu'da yüz altı lira. Türkiye'deki fiyatı kargo dahil yüz otuz beş lira. Tabii ben bunların fiyatlarını hep internetten araştırıyorum ve kargolu fiyat olarak bakıyorum haliyle. Kargoyu düştüğünüzde fiyat daha da düşüyor ama bu sefer de aynı mağazadan sırf kargoyu ödememek adına işinize yaramayacak şeyler almak zorunda kalabilirsiniz. Yoksa Türkiye'deki yüz otuz beş liralık malzemenin en az otuz lirası belki de kargo. Geçtik. Kenar boya fırçası. Wow. Esas ben şu aparat için almıştım. Daha doğrusu ben bu aparatı aldığımı zannediyordum. Fırçayla beraber geldi ha.
<laughs> İyiymiş. Ya bu şu işe yarıyor aslında. Bunu bu şekilde ayarlayıp duvar kenarlarına hiç dışarı kaçırmadan kestirme atabilmek için aldım. Hani bu olmadan yapılmıyor mu? Yapılıyor ama bir miktar kaçabiliyor. Ya da kaçmaması için biraz daha dikkatli çekmeniz gerekiyor. Yavaş çekmeniz gerekiyor. Bu olduğu zaman hiç kaçma derdi olmadan dertsiz tasasız hızlı bir şekilde böyle boyayabilirsiniz. Ne zaman kullanırım? İnanın bunu da bilmiyorum ama ihtiyaç olduğunda kullanılacak çok pratik bir malzeme. Üstüne üstlük sadece bunu aldığımı zannederken yanında bir de on bir buçuk otuz sekiz nokta bir milimetrelik bir fırça vermişler. Uçları da yumuşak ha, böyle beyaz tavşan tüyü gibi yumuşacık bir fırça göndermişler, sağ olsunlar. E fiyatı ne? Ben bunu vergiler dahil Temu'dan yüz altı liraya almışım. Amazon'da ise iki adedini dört yüz seksen liraya buldum. Yani adet fiyatı iki yüz kırk T L. Hepsi burada ise aynı fırçayı bin altı yüz kırk liraya görünce ben şok. Ama ayda yüz yetmiş beş T L taksit ile toplamda on iki ayda verdiklerini görünce oh be dedim, rahatladım. O zaman bin altı yüz kırk lirayı seve seve gönül rahatlığıyla veririm. <laughs> Geçtik. En çok merak ettiğim ürün. Kalem tipi multimetre. Ama şurada bir kullanma kılavuzu var. Kullanma kılavuzundan e, üç aşağı beş yukarı şekillerinden anlaşılır. Kusura bakmayın, ben bunu daha öncesinden açtım. İçinde pil yoktu. Pil, pil koydum. Bu tek başına bu şekilde duruyor. Ne işe yarıyor? Bu şekilde aslında bir nevi kontrol kalemi görebiliyor. Aynı zamanda şunu arkasına taktığınız zaman basit bir multimetre görevini de görüyor. altı yüz watt'a kadar ölçüm yapabiliyor. Bu ister şebeke elektriği olsun, isterseniz de doğru akım olsun. Yani pillerinizi falan da ölçebilirsiniz. En sevdiğim özelliği ve alma sebebim ise kablodaki kırıkları buluyor. Evet, yanlış duymadınız. Kablodaki kırıkları buluyor. Deneyelim mi? Bu kontrol kalemi özelliği. Burada elektrik var. Burada yok. Burada yok. Elektriği gördüğünde burada kırmızı ışık yanıp sönmeye başlıyor. Modunu değiştiriyorum. Şimdi ise kabloda kırık var mı yok mu göreceğiz. Uçlarını kestiğim bir kablom var. Şimdi kabloya doğru sürtüyorum. Cihazda herhangi bir tepkime yok. Şimdi kabloyu elektriğe bağlıyorum. Şimdi deniyorum. Bakın burada elektrik var diyor. Burada elektrik var diyor. Bakın. Kablodan çıktığım anda sustu. Yani eğer burada bir kopukluk olsaydı işte tam burada kopuk diyecektiniz. Bakın yaklaştım. Çok iyi. Çok iyi. Direkt, direkt size kablodaki kopuk yeri bulup söyleyebiliyor. Böylelikle kocaman bir kabloyu acaba kopukluk nerede diye orasını burasını kesmek zorunda kalmazsınız. Güzel bir ürün. Ben beğendim. Kullanışlı olacaktır.
Şarj cihazında denesene.
Deneyelim. Elimize mi yapışacak? En fazla görmez. Bakalım, taktık. <laughs> Sadece iki yüz yirmi değil beş voltu da algılıyor. Yani hassas bir cihaz. Beğendim. Geçtik. Dur gel buraya, kaça aldım ben seni? Bu cihazı vergiler dahil iki yüz otuz iki liraya almışım. Türkiye'deki fiyatı ise sekiz yüz on lira. Yaklaşık dörtte bir fiyatını almışım. Bayağı bir kârdayım. Sıradaki.
Hala devam edecek zannediyordun değil mi? Ben de. O zaman bir beğeniyi çok görme lütfen. Abone de olursan yeni gelecek içerikleri takip edebilirsin. Ben Furkan Genç. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.